Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir kardan adam yapacağız. Biz gövde, gövdesini yaptık. Çamlıca'dayız. Hava çok soğuk. Bayağı bir kar yağdı. Çamlıca'ya gidip biz de bir kardeşimle bir video çekelim dedik. Ee, hadi başlayalım. Arkadaşlar biz gerçekten bayağısını yaptık ama şuralar gördüğünüz oralar açık. Şimdi gelin oralara. Kar sert. Sadece arazi
Evet.
Arazi büyük. Arazi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Zaten ee, şey aldık biz, fotoğrafını aldık, şey göster göstermiş. Şöyle küçük küçük karlar alalım. Zaten herkes kardan adamı hayatında bir kere yapmıştır. En az bir kere yapmıştır. Burası kafası mı olacak?
Evet.
Burada bizim kafa var zaten. Kafayı biz buraya koyarız. Ee, şimdi evet arkadaşlar, şimdi ses geliyor mu? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ee, şöyle şuraları da bitirelim. Arkadaşlar kardan adamımız bitti. Elimizde kalan olan karla bu kadar yaptık. İstanbul'da beklediğimiz kar yağdı. Çok mutluyuz. Ee, salepimizi yudumlarken Çamlıca'daydık. Çamlıca'nın tepeleriyle e, kar yaptık. Tepelerinde bayağı kar vardı çünkü. İşte böyle bir kardan adam yaptık. Elimizdeki malzemeler bu kadar yetti arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.